Yakında çıkacak olan Godzilla vs Kong filmi ortaya birçok konunun çıkmasını sağladı. Godzilla vs Kong filmi bizlere söylenen çıkış tarihi 25 Mart 2020. Eğer ertelenmez ise, umarım ertelenmez, bu tarihte piyasaya çıkacak. Bizim bugünkü konumuz ise Godzilla vs Kong filmindeki Kong'un sütlü çikolatadan yapılmış heykeline göz atacağız. O zaman lafı pek fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu heykel King Kong filminde Kong'un çikolatadaki heykel. Bu çikolatadan yapılan heykeller Amaury Guichon isimli bir adam yapıyor. Peki bu adam kimdir? Amaury Guichon kariyerinin son 10 yılında inanılmaz çikolata eserleri yaratan Las Vegas merkezli uluslararası bir pasta şefi ve aynı zamanda bir pasta danışmanı. Guichon kariyerinde 14 yaşındayken İsviçre ve Fransa'da çıraklık eğitimi alarak başladı ve 21 yaşına geldiğinde Paris'teki en genç pasta şefi olarak işe alınmış. Eğer siz de Amaury Guichon'un diğer çikolatadan yaptığı eserleri merak ediyorsanız adamın Instagram hesabını açıklama kısmına koydum. Ben de zaten şu an ekranda gördüğünüz King Kong'un çikolatadan yapılan heykel videosunu Amaury Guichon'un Instagram sayfasından aldım. Dediğim gibi Amaury Guichon'un açıklama kısmında Instagram adresine ulaşabilirsiniz. King Kong'un heykelini yapabilmek için tam 135 kilo sütlü çikolata harcamış. King Kong'un yakın zamanda yaptığı başka bir heykel daha var. Onu da şu anda ekranda izlediniz zaten. Bildiğiniz gibi King Kong çok güçlü bir karakter ve aklımızda çoğumuzun da merak ettiği gibi Godzilla mı King Kong mu alacak? Bunun hakkında bir video yaptım. Kartlar kısmından o videoya ulaşabilirsiniz. Hangisinin kazanacağını veya neler olacağını spoilerlı bir tane ve hem de spoilersız bir tane video yaptım. O videolara da göz atabilirsiniz. Yakında göreceğiz. King Kong mu kazanacak, Godzilla mı kazanacak? Dediğim gibi King Kong filmini de izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Zaten Kong Kafatası izlenir mi videosu da yaptım. O da kanalımda bulunuyor. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Bu çikolatadan heykel hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şahsen beğendim. Böyle sanatçıların böyle daha popüler olan filmlerinin heykellerini veya bambaşka şeylerini yapması güzel bir şey. Dediğim gibi Amaury Guichon'un Instagram adresini açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda benim Instagram adresime de yine açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna yapıştırmayı unutmayın. Gene birazcık kısa bir video oldu. Uzun videolar dediğim gibi çok zor yapılıyor ve bu konu zaten uzun videoyu dökülecek bir konu değil. Dediğim gibi iki tane videosu var zaten 1 dakikalık. O videoları izledik. Amaury Guichon kim biraz ona değindik. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup videolardan haberdar olabilmek için zili de açarsanız sevinirim. Ekrandaki videolardan herhangi birine gidebilir ve yine ekrandan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.